Uzun bir süredir ekranlarda herhangi bir projede yer almayan Buse Varol, muhabirlerin sorularına şaşırtan bir yanıt verdi. Buse Varol önceki gün Nişantaşı'nda bir arkadaşıyla buluştuğu kafeden çıkarken objektiflere takıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dizi teklifleri aldığını ve gelen soruları okuduğunu söyleyen Varol, görüşmelerim var inşallah. Olursa yapacağım. Bekleme modunda değilim. Daha çok çocuklarla vakit geçirip onlarla ilgileniyorum. Hiç öyle bir kafamda şu ya da bu olsun diye bir şey yok yani. Ne gelirse okuyorum diye, diye konuştu. Ünlü oyuncu Buse Varol dizi teklifi geldiğinde kabul etmenizde Alişan Bey'in de etkisi oluyor mu sorusu üzerine hiç öyle ona şu olsun bu olsun diye sormadım. Yani önce ben kendim okuyup karar veriyorum. Böyle bir şey var, sence nasıl diye soruyorum sadece. Öncelik benim fikrim. Herkesin kendi kararı kendine şeklinde yanıt verdi. Televizyon izlemeyi sevmediğini de sözlerine ekleyen Buse Varol, eşi Alişan'ın sabah programını da işi olduğunda izleyemediğini belirtip şöyle devam etti. Sadece bir dizi izliyorum. Güzel gördüğüm bir dizi var. Bazen arka sokaklar denk gelirse ona bakıyorum. Televizyon izlemeyi sevmiyorum. Kışları bir yarışma programı var, ona bakıyorum. Yalan söylemeyeyim, genelde sabahları koşuşturmam olduğu için Alişan'ı da izleyemiyorum. Evde olursam izlerim ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.